Evet sevgili L G S canavarlar, ne yapıyoruz sizle bugün? Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu MEBİ uygulamasından size örnek bir yazılı senaryosu getirdim. Şimdi bunları hep beraber çözüyoruz. Tabii çözmeden önce siz kendiniz bir bakın, yapamadığınız olursa videodan devam edersiniz. Birinci soruyu okuyalım. Demiş ki seksen sayısının asal çarpan algoritması kullanarak asal çarpanlarına ayırınız ve taban asal sayı olan üslü ifadeler çarpımı biçimde yazınız. Hemen biz nasıl yapıyorduk? sekseni şu şekilde düz bir çizgi çekiyorduk. En küçük asalımız iki ile başlıyorduk. sekseni ikiye böldüm kırk. Devam ediyorum iki ile. kırk ikiye böl yirmi. yirmiyi ikiye böl on. onu ikiye böl beş. Artık ikiden vazgeçiyoruz. Bir büyük olan üç. üç olmadığı için beşe geçiyorum. beşi beşe böldüm bir. biri bulduğum anda bitiyorum. Ben bunu üslü ifade olarak nasıl yazıyordum? Kim var asal çarpan? iki var. Başka ne var? beş var. Peki ikiden, ikiden kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. iki üzeri dört diyorum. beşten kaç tane var? Bir tane var. Bu şekilde yaptığımızda on puanı alıp cebimize koyuyoruz. Devam edelim. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bir marketteki kırk litre zeytinyağı ile elli litre sıvı yağ birbirine karıştırmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki şişelere doldurulacaktır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şişelere en fazla kaç litre olmalı? Yani en büyük bölenlerini bulacağım değil mi? Aslında zaten söylerken diyoruz E B O B'unu bulacağız. Bulalım. Nasıl buluyorduk? kırk ile elliyi yan yana yazıyoruz. Hemen asal çarpan, çarpan algoritmasını çiziyorum. iki ile başlıyorum. Böldüm yirmi, böldüm yirmi beş. İkisini de böldü, işaretliyorum. yirmi ile yirmi beş var. iki ile devam ediyorum. on, yirmi beş bölünmediği için aynen yazıyorum. İkisini bölmediği için işaret koymuyorum. iki ile devam et. beş, yirmi beş. İkisi de beşe bölünür mü? Evet, o zaman işaret koydum. Bu bir oldu. Bu beş oldu. beş ile devam ediyorum. Bu da bir oldu. Bitti. Şimdi ikisinde de ortak kim vardı? iki çarpı beş. Yani en büyük E B O B'um kaç oldu? on. Demek ki ben en fazla onar litrelik yapabilirim. B'de diyor ki en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? Zaten en az kaç şişeye ihtiyacım varsa şişelerin en büyük alabileceğini bulacağım ki, yani E B O B'unu bulacağım. Ondan sonra kaç tane şişe olması gerektiğini bulacağım. Yani en az kaç şişe? Birincisi kırk litreydi değil mi? onar litrelikten kaç şişe olur? dört. Peki elli litrelik sıvı yağ vardı. Bunu da onar litrelik şişelere koydum. beş şişe de buradan oldu. Toplamda kaç şişe oldu? dokuz. En az dokuz şişeye ihtiyacım var benim. Geçiyorum. Üçüncü sorumuz bilimsel gösterimle ilgili bir soru. A ve B sayıların ondalık gösterimlerinin onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümlenmiş hali yukarıda verilmiş. A artı B'yi bulun demiş bize. O zaman bunları hemen ondalık gösterim olarak geri nasıl yazacağım? Virgülümü attım. Sağ tarafında on üzeri eksi bir diye başlar. Sonra on üzeri eksi iki diye devam eder. Sol tarafta on üzeri sıfır diye başlar. on üzeri bir bu şekilde gider. Şimdi A'ya bakalım.
Virgülü attım. on üzeri eksilerden başlayalım. Eksi bir var mı? Yok. Eksi birin olmadığı yere sıfırı attım. Eksi iki var mı? Var. dört. O zaman yazdım. Başka da eksili ifade yok. O zaman sol tarafa geçeyim. Sol tarafta ilk sayım kim? on üzeri sıfır olacak. Şunu eledik, yazdık. on üzeri sıfır var mı? Var. Kaç tane var? Bir tane. O zaman ilk başta biri yazıyorum. on üzeri bir var mı? Yok. O zaman olmayan sayının başına sıfır atıyorum. Başka on üzeri ikiden üç tane varmış. Demek ki bunun ondalık gösterimini bu şekilde yazıyorum. Bir de B'yi yazayım. Aynı şekilde virgülü attım. on üzeri eksilerden başlıyorum. Sağ taraf ondalık gösterimden başlıyorum. on üzeri eksi bir var mı? Var. üç tane. on üzeri eksi iki var mı? Yok. O zaman olmayanın yerine sıfır atıyorum. on üzeri eksi üç var. beş tane yazdım. Şimdi eksiler bitti. Sağ tarafa geçelim. on üzeri sıfır var mı? Yok. Olmayanın başına sıfır atıyorum. on üzeri bir var mı? Var. Kaç tane? iki tane. Başka da sayı kalmadı. Bitirdim. Şimdi A'yı buldum. üç yüz bir virgül sıfır dört. Peki B kaç? yirmi tam binde üç yüz beş. Virgülleri alt alta gelecek şekilde yazıyorum. üç yüz beş. Şimdi bu ikisini toplayacağım. Şu boştaki kalanlara sıfır atsam da bir faydası olmuyor. Hatta toplamada bize kolaylık sağlıyor. sıfır ile beşi topla beş. dört ile sıfır topla dört. üç ile sıfır topla üç. bir ile sıfır topla bir. iki ile sıfır iki. üç ile sıfır topla üç. Demek ki toplamları ne oldu? Bu şekilde. Geçelim. Dördüncü soruyla geçelim şu şekilde. Soruda demiş ki yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kumaşın kısa kenar uzunluğu ve uzun kenar uzunluğu verilmiş. Buna göre alanını kaç santimetre kare cinsinden bilimsel gösterimle ifade edin. Edelim. Şimdi bu ikisini çarpacağım değil mi ben? Çarpacaksam şu sayıları önce bir kurtulayım. Daha sonra tekrar bilimsel gösterime çeviririm. Bu sayı şöyle virgülü bir, iki basamak kaydırdığımda on sekiz olacak değil mi? Buraya iki basamak yükselttiysem buraya iki basamak düşüreceğim. Yani on üzeri üçten iki çıkardığımda on üzeri bir olur. Yani ne oldu? on sekiz çarpı on üzeri bir. Tamam. Çarpması kolay olsun diye yapıyorum bunu. Yoksa daha farklı yapabilirsiniz. Yine bir, iki basamak kaydırdım. altı. iki basamak büyüttüm burayı değil mi? O zaman burayı küçülteceğim. Yani on üzeri iki olacak. Şimdi çarpalım. altı çarpı on üzeri iki çarpı diyorum. on sekiz çarpı on üzeri bir. Şimdi on üzeri bir ile bu ikisini çarptın. on üzeri üç mü yaptı? Evet. on sekizde de altıyı çarpacağız. Hemen şurada çarpalım. on üzeri altı ile sekiz, kırk sekiz, yüz sekiz mi yaptı? Demek ki yüz sekiz çarpı on üzeri üç. Ama bize bilimsel gösterim istiyor. O zaman ben bunu bilimsel gösterime çevireceğim değil mi? Nasıl çeviriyorum? Şuradaki görünmez virgülün bir, iki basamak kaydırdım. Yani bir virgül sıfır sekiz oldu. Bunu iki basamak düşürdüm mü? Evet. O zaman bunu arttıracağım iki basamak. Yani on üzeri üç iken iki arttırdım. beş olacak. Bu şekilde bilimsel gösterim olarak yapabilirsin. Ha, farklı cevaplar da çıkabilir. Mesela ne olabilir? bir virgül sıfır sekiz yapmazsın da bir basamak daha kaydırırsın. sıfır virgül yüz sekiz olur. Çarpı dersin on üzeri altı da olabilirdi.
Bu şekilde farklı farklı bulabilirsin. Tabi bilimsel gösterim olduğu için şuraya dikkat edeceğiz. Geçelim. Beşinci soruyla devam edelim. Bize bir tane kare vermiş değil mi? Bir tane kare. Bunun alanı kaçmış? yüz yirmi birmiş. Karede iki kenarın çarpının çarpımıyla alan bulunur değil mi? Aynı iki sayıyı çarpacağım. Yani yüz yirmi birin aslında kare kökünü soruyoruz. yüz yirmi birin kare kökü kaçtı? on birdi değil mi? Demek ki her kenar on birmiş. Bize neyi soruyor? Çevresinin uzunluğu mu? on birden kaç tane var? dört tane. O zaman kırk dört santimetre olacak. Kolay bir soruydu. Geçiyorum hemen. altı ile devam edelim. Bu soruyu iki farklı yoldan da çözebilirsin. Nasıl iki farklı yol? Şimdi burada üç tane kenar var değil mi? üç tanesi üç üzeri üçmüş. Bunu üçe bölür birini bulursun. Daha sonra bunu üçe bölür. Bu uzun kenarı bulursun. İkisini çarparsın. Ya da kısa yol olarak şunu yapabilirsin. Bunun tamamının alanını bulursun. Yani üç üzeri üç ile kaç çarpacağım? dokuz üzeri iki. Bu ikisini çarpıp sonucu kaç tane kare var? Bak üç, altı, dokuz tane. Bunu dokuza böldüğümde direkt bir tanesinin alanını bulurum. Yapalım. Hepsini üç cinsinden yazmak istiyorum. üç üzeri üç çarpı şunu üç üzeri iki diye yazamaz mıyım? Bir de üstünde iki var. Çarptığımda üç üzeri dört olacak. Bölü diyorum. Şunu da üç üzeri iki diye yazıyorum. Tamam. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. üç üzeri yedi. Aşağıda kim var? üç üzeri iki. Tabanlar aynıysa bölmede ne yapacağım? üç üzeri yediden ikiyi çıkaracağım. Yani üç üzeri beş olacak. Bu şekilde yapıyorum. Hemen geçelim yedinci sorumuza. Soruyu okuduğumuzda demiş ki Arzu bir kenar uzunluğu kök sekiz santimetre olan kare şeklinde eş yapboz parçaları kullanarak dikdörtgen şeklinde büyük bir resim oluşturuyor. Tamam. Elinde on iki adet kare parçası var. Tamam. Aralarında boşluk kalmayacak ve parçalar üst üste gelmeyecek şekilde bir resim yapıyor. Şimdi bu kök sekizi ben biraz toparlayacak olursam bunu şu şekilde yazabilir miyim? dört çarpı iki. Şu dört de dışarı iki diye mi çıkıyordu? Yani iki kök iki. Bir tane yapbozumun kenarı buymuş. Bana diyor ki oluşturacak dikdörtgen resmindeki kısa kenarı altı kök ikiymiş. Bak dikkat ettin mi? üç kat. Demek ki üç tane kare yapbozu şu şekilde kullandığında yan yana bura kısa kenar oluyormuş. altı kök iki. Peki üç tanesini böyle kullanıyor. Bizim toplam kaç tane vardı? on iki tane. O zaman şu şekilde dört tane de yanında olacak değil mi? Şurasını bulacağım zaten. Benden bunu istiyor. Kaç tane var bak? dört tane. Doğru mu? Peki dört tanesi ne yapar? Bir tanesi iki kök iki değil miydi? Çarpalım. Çarpmayı ne yap- nasıl yapıyorduk? Dışarıdaki sayılar yani dört ile iki çarp sekiz. Kök ikinin benzeri olmadığı için yazıyorum direkt. Kök iki ile çarptım. Bu çıktı. Demek ki uzun kenarım kök ikiymiş. Ya da uzun yöntemi var. Onunla yaparsın. O da nasıl? Sadece tarif edeyim. İşte bir kenar uzunluğu kök sekiz ise hemen ne yapıyorsun? Kök sekiz ile kök sekizi çarpıyorsun. Bu da kök altmış dört sekiz diye mi çıktı? Demek ki bir tane karenin alanı sekiz. Bizden on iki tane varsa on iki ile sekizi çarpıyorsun. doksan altı. Demek ki oluşacak dikdörtgenin alanı doksan altıymış diyorsun.
E doksan altı ise kısa kenarla uzun kenarı çarparak bulmayacağım. E hemen doksan altıyı ne yapıyorum? altı kök ikiye bölüyorum. Buradan yine aynı sonucu bulacaksın aslında. sekiz kök iki bulacaksın. Bu uzun yöntem. Bu da birazcık yapbozu zihinsel olarak düşündüğünde kolay yöntem oluyor. Evet, burada bitirdik. Hepinize bol şans diliyorum. İnşallah güzel notlar alırsınız. Bunlar sizin ileriki hayatınızı etkileyecek. Hadi hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.